Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün türlü yapacağım. Önceden yaptığım kuyruk yağımı erittiydim. Sayfama bakabilirsiniz. Bugün ondan bir sıvı yağ ile birlikte karışık yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Şöyle biraz yapayım. Arkasından bir yemek kaşığı şöyle kuyruk yağımı koyuyorum. Arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Organik yani anlayacağınız. Şimdi bu erirken soğanımı doğrayayım. Şöyle bir tane de soğanımı koyuyorum. Bir tane soğanımı doğradım. Şöyle güzelce kavrulsun. Arkasına da biber salçamı koyacağım. Şöyle birazcık da biber salçası. Güzelce özleyeceğim. Arkadaşlar sayfama çok destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yorum yazanlara, beğeni yapanlara çok teşekkür ederim. Şöyle patates, fasulye, patlıcanımı şöyle atıyorum. Bu birazcık kavrulduktan sonra da doğradığım domatesimi, biberimi, sarımsağımı koyacağım. Şimdi karıştırayım. Ne kadar güzel karıştırılırsa o kadar güzel olur. Hem özleşir. Bunu çiğden de yapılıyor ama ben çiğdeni sevmiyorum. Kavrulunca daha güzel oluyor. Şöyle güzelce karıştırınca bak koyduğumdan biraz indi sebzelerim. Şöyle domatesim, biberim, sarımsağımı da şöyle üstüne koyuyorum. Şöyle gitmesin. Şöyle kaşık yardımıyla şöyle de. Bu birazcık üstündeki domatesi yumuşayasıya kadar duracak. Ondan sonra suyunu katacağım. Gördüğünüz gibi karabiberle tuzumu da şöyle serpiyorum. Şöyle yapayım, şöyle girsin. Şimdi sıcak suyunu da koyacağım.
Şöyle bir bardak da suyumu koyuyorum, sıcak suyumu. Arkadaşlar sıcak suyunu da döktüm. Bu 5 dakika böyle kaynayacak. Sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Şöyle arkadaşlar. Güzelce özleşiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğim pişti. Yeni yiyenlere afiyet olsun. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi türlüm hazır servise. Yeni arkadaşlarım afiyet şeker olsun. Yeni gelen abonelerime hoş geldiler, sefa getirdiler. Yeni yorum yazan arkadaşlarıma da destek verdikleri için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Çapkını da görüyorsunuz. Rahat bırakmıyor beni. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.